Herkese merhaba. Bu üründe beden eklemek istiyorum. Small, medium, large ve her birine de farklı stok girmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi Kobisi panelde ona bir bakalım. Ürünün içerisine giriyorsunuz. Ürünüm neydi? Hello Molly. Bu tekil ürün ne demek? Ürün tipi tekil seçili olduğunda bu bana diyor ki senin tek bir bedenin var. Ona stok girebilirsin, sınırsız diyebilirsin veya adet bazlı diyebilirsin. Burada o detayı girebilirsin. Veya bakın burada menüde alt ürünler diye bir şey görmüyorsunuz. Ana ürün olarak bunu seçersiniz. Kaydet dersiniz. Şimdi artık bu menüden stok kısmı kalktı ve alt ürünler geldi. Buraya beden gireceğim. Small diyorum. Medium, large. Başka şeyler de ekleyebilirim. Mesela renk ekleyebilirim. Farklı siyahı da var. İşte siyahını seçebilirsiniz diyebilirim. Kırmızısını seçebilirsiniz. Yani bunları tabii ya small, medium, large yaparsınız ya da kırmızı, siyah gibi yaparsınız. İsterseniz sadece şu small, medium, large örneği üstünden gidelim. Kafamız karışmasın. Şimdi buna ne dedim? Sırasını değiştirmek istiyorum. Mesela önce large yaptım. Yanlışlıkla. Sırasını değiştireyim. Small, medium, large 1, 3, 5 olarak atadı. Bir de şimdi stoklarını değiştireyim. Adet bazlı. Bundan elimde 5 tane var. Bundan hiç kalmamış ama eskiden vardı ve stoğa da girebilirle ilgili bir fikir vermesi açısından. Bu da sınırsız olsun. Sıralamayı güncelle diyorum. Şimdi bir bakacağım. Nasıl görünüyor? Evet. Sold out. Medium'a ne demiştik? Adet bazlı ve 0. Small seçtim. Sepetime ekledim. Sepetimde de hangi bedeni seçtiğim zaten görünüyor. Birisi satın alma gerçekleştirdiğinde de yine benim panelimde hangi bedenini aldığı ile ilgili bir fikrim olacak. Onun dışında şimdi small'a kaç tane demiştik? 5 tane var demiştik. Small seçelim ve yükleyelim. Bakın hani 5 taneydi. 10'a kadar çıktım ben. Add to cart diyorum. Bakalım. Ben 11 tane seçtim değil mi? Bakın maksimum 5'te kaldı. Yani stoğun üstünde de tabii ki bir detay vermiyor. Daha fazla stoktan daha farklı bir sayıyı da üstüne ekleyerek vermiyor. Bu şekliyle dilediğiniz şekilde bütün ürünlere şuna dikkat ederek ana ürünümü seçtim. Eğer burayı tekil seçerseniz burada alt ürünler görünmeyecek. Ve bazen de şu hata yapılıyor. Tekil seçiyor. Pardon, ana ürünü seçiyor. Aynen.
Ana ürün olarak seçiyor. Sonra gidiyor alt ürünlere herhangi bir şey eklemiyor. Şimdi bakın, ana ürünü seçtim değil mi? Ana ürün olarak seçtim. Stok girebildim mi? Çünkü stok diye bir bilgi yok. Yani ana ürün varsa bu demek oluyor ki sen small'una, medium'una, large'ına farklı stok bilgileri geleceksin. Şimdi burada nasıl bir hata verecek? Kaydet diyorum. Ön izlemeye gidiyorum. Bana diyor ki sold out, yani hiç stok yok. Çünkü ben bunu ana ürün olarak belirledim. Small, medium, large gibi alt ürünlerimi girip onlara bir stok belirlemediğimde herhangi bir stok belirlememiş oluyorum. Yani insanın da aklına şöyle geliyor. Aa, sınırsızdı ya zaten. O yüzden stok eklemek aklına gelmiyor ama günün sonunda bir bakıyor. Burası sold out olarak, yani tükendi olarak bir ibare oluyor. O yüzden buna da dikkat ediyor olmak gerekiyor. Bilin ki ya ana ürün, bilin ki ya tükendi olarak görünmüyor olması gerekiyor dediğiniz anda bunun ürün tipini kontrol edin. Kaydet dediğimde şimdi gidiyorum. Stok belirlemedim ama stok belirlemeyince zaten otomatik olarak sınırsız olarak kabul ettiği için burada sepetine ekleyebilir bir hale geliyor. Bu detaylarda dikkat ederek alt ürünleri ekleyebiliyorum.